İşaretliyorum.
İşaretle.
Tamam. Oğlum gidebilir de bir şey olmaz ya.
Harbi.
Oğlum bana hala hesabın adını söylemedin. Annem babamdan filan herkesten takip edeceğim.
Harbi.
Oğlum başlığı da öyle yap. Kanka bayağı adam atladı ya. Yok oğlum, yanımda bir tane adam var. Öleceğim diye korkuyorum. Çünkü uzağa düştüm ben.
Yeni Peter.
Kanka silahını bana vereceksiniz değil mi? Silahını bana vereceksiniz değil mi?
Evet. Oğlum kuzuya verelim.
Oğlum. Kanka buraya gelirseniz buraya mini attım.
Oh bal gibi kasıldım ben, geliyorum.
Kerem gel şunu da al.
Bence öyle yapalım.
Bence de öyle yapak. Kanka yanımda adam var, öleceğim galiba.
Geliyorum. Tamam ben de geliyorum.
Tareti at.
Aha.
Geldim ben de.
Help me. Hadi beyler. Öldü Peter.
Tamam ben pompalıyı aldım, şimdi yargı dağıtma zamanı. Oha seviye de atladım, çok iyi lan. Yanındayım Kerem.
Geldim. Evet.
Adam geldi.
Aha geldi üstümüzde. Yanımızda.
Öldürdüm. One dead. Ben vurdum. Vurun oğlum şunu.
Gördüm. Ben.
Geldi.
Adam adam adam. Öldü. Öldürdüm kanka.
Aha adam.
Canım çok az.
Biri beni kaldırabilir mi?
Öldürdüm. Hepsini ben öldürdüm oğlum.
Birlikte kaldın. Beyler açın. Aç. Bende gözükmüyor.
Açın oğlum şunu hadi.
He. Harbi.
Seyit alayım mı la?
Hayır.
Of ya. Ya oğlum en iyi oynadığım silah da bari bana sal ya. Acayip kötüsün.
Oğlum biri bana medkit atabilir mi?
Oğlum asıl bana lazım. Ne diyorsunuz la? Canıma bakar mısınız? 30. Kalkanım 0. Şimdi kalkan bastım.
Ben de geliyorum. Peter Griffin'ler yargı dağıtıyor.
Ha vallahi.
Oğlum yalnız benim silahlarımın hepsi yeşil. Bir tek ben kaçmalıyım.
Aa Ali Ali Ali.
Efendim.
Aşağıda şey var. Alan içinde mi dışında mı bilmiyorum ama makine var. Kit makinesi. Alalım mı?
Alırız.
<coughs> Aşağıda. Şurada bir yerde.
Benim şeyim yok, altınım.
Şurada. Alan dışı değil. İki tane alıp gelsene. Ay pardon. Bize alsana kitle.
Benim de altınım yetmiyor.
Benim lootum bok gibi ya.
Aldım bile.
Tamam.
Ana oğlum ileride de vardı lan şey alan içinde. Şimdi hatırladım. Kerem gel vereyim sana şey. Seyit al. Seyit seninki full mü?
Evet.
Tamam. O zaman ben iki tane şey taşıyorum. Ben şunu hemen çalayım da bir dakika. Paranız mı yok lan fakirler?
Benim seviyem 115 oldu. Ne? Aa evet aldım zaten. Ben binerim mi? Olur.
Alan dışı değil mi?
Alan dışı. Baba gelin şuraya gidelim.
Almıyorum ki. Oğlum gelin.
Ben bineyim mi üste?
Oğlum gelin siz de inin la. Şu denizden akarız. La satmayın beni. O zaman 3. Çünkü biz de gidiyoruz.
Ben de geliyorum.
Madalyon savaşı çıkacak. Çıktı bile. Dal, direkt dal oğlum. Olur.
Yenur.
Başka adam var mı? Oha. O ne oğlum? Adam, adam.
Adam nerede? Ha.
Abi bu ne ya? Mermiler uçurtma gibi.
Adamın 1 HP şu. Dead. Dead. O ölüyorum. Alırım. Öldü. Oo.
Bekle.
Madalyon, madalyon, madalyon. Bu adam madalyon mu? 37 headshot, 37 headshot.
Adam da korkak çıktı ha.
Ben. Oğlum benim madalyonum yok. Sıkar bende ama ben bunu daha önce almıştım oğlum. Aa, bir şey almadım, sadece şeyi aldım. Nedir o? Hayır. Allah Allah, ne bağırıyorsun oğlum ya? Adam geliyor. Ha yok, Ali'ymiş.
Gelin beyler.
Kasa. Aa bekle, ben onu alırım. Ama 4x mi ya? Ha tamam. Oğlum bunun direkt dürbünü yok la.
Evet.
Oğlum yapamayacağız biliyor musun? Alan içi mi? Oha çok iyi. Oha. Tamam gel gidelim. Tamam. Bakayım bir dakika. Ana susturucu takmayı unuttum neyse. Medkit taşımak isteyen var mı?
Evet.
Kanka var ya, build'im de var, artık bitti. Bu oyunda win alacağız.
Benim de build'im fazla. Oğlum, Skybase yapalım mı? Benim full'üm full.
Hayır.
Evet.
Hayır, benimki 500 değil.
Benimki full 500.
Oğlum, yargı dağıtmaya gelmiştik ama bir sonra daha sonra da şey yaparız. Skybase videosu çekeriz. Kendini koru, ölme direkt. Biz de tutuyoruz ona bakılırsa. Oha! Canım çok az.
Öldüm. Canını çünkü neredeyse bitirdim.
Adam bitti mi? Ali al şunu, Ali al şunu.
Üzgünüm, sen de yapıyordun.
Aa, ben alabilir miyim lan? Oğlum
Bende var aynısı.
sende kazma var ama. Oğlum medkitleri bırakıyorum o zaman ben.
Medkit'i bana ver.
Tamam, buraya koyuyorum, buraya koyuyorum. Al. İki tane var orada. Oğlum Efetnesler de akarız. Ben şu kimlik doğrulamayı bir yapayım. Aha. O bizim eve gelir yakın zamanda zaten. Kanka var ya, o PlayStation'dan az hiç oynayamıyor. Hiç oynayamıyor. <coughs> Ben içerim, ben içerim.
Basıyorum.
Harbi oğlum, ben Ali'ye atmıştım.
Basıyorum şu an.
Ali, şunu da al. Arkadan mı sıktı?
Aha, tam önümde.
Öldü, dead. Oha.
Aha.
White. Öldü, dead.
Onu bana salabilirsiniz.
Lan Peter Griffin ki. Ha. Yok oğlum, yanlışlıkla altın yerine şu maviyi aldım da. Kanka mermilerinizi full doldurun bu arada.
Benimki de full.
Scar mı var? Tabii oğlum. Var ya Scar artı bu pompalıyla ben efsane oynarım bu arada. Adam mı var? Öldürürüz. Aa, madalyon var, madalyon var. Kanka ama bak bu madalyonlar şey çıkabilir pro. Gördüm. Ama adamı göremiyorum.
Beyler adaya çıkıp yargı dağıtalım mı?
Adadakiler e-sporcu. Seyit. Ben bir kez Demir Ali ile ben bir kez Demir Ali ile çıkmıştım, tamam mı? Bir e-sporcular var ya. Oğlum siz neredesiniz lan? Tamam. Evet. Bu arada o 3 madalyonlu solo galiba. Sniper dene. Sniper dene.
Ben gördüm.
Ben görmedim.
Gireriz. Baba gelin.
Aynen bir solo var. Dedi. Oğlum siz. Oğlum ben gelemiyorum.
Birini öldürdüm.
Kanka madalyonlular geliyor. Arkanıza bakın. Kanka bunlara dalmadan önce şeylere dalalım mı? Şu 3 madalyonluya dalalım mı? Solo oğlum. Adam işte 3 madalyonlu Adam 3 madalyonlu yargı dağıtıyor şu anda.
Oğlum benim her şeyim mor.
Solo ama gördüm. Öldü, 3 madalyonlu öldü.
Aa, snipe attı.
Oğlum tek başına girme, son adamlar bunlar.
Oğlum adama 68 vurdum.
Alana gidin. Tam bende moru var onun. Tamam olsun. Adam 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 adam.
Nerede? Bekle bekle. Al.
Oğlum. Arkadaşını kaldırıyor.
Reis selamun aleyküm. Öldü.
Nerede? Pusuyor.
Geldim. Öldürdüm.
Yes. Dans dans.
Oğlum fena.
Abi bunu video çektin değil mi?